Hüsnü Çoban'ın evlatlarından yana, çocuklarından yana hiçbir zaman hiçbir şekilde yüzü gülmedi. Bu sefer adam kalpten gitmezse iyi diyebiliriz arkadaşlar. Bu sefer de Şule'nin başına bir bela geldi. Şule arkadaşına güvendi, ayrı eve çıkmakla büyük bir hata yaptı diyebiliriz arkadaşlar. Şule'nin izinsiz uygun bir şekilde fotoğrafı, videosu çekildi. Şule o adamla birlikte oldu. Şule'ye adeta iğrenç bir tuzak kuruldu diyebiliriz arkadaşlar. Peki şimdi ne olacak? Gelecek haftaki bölümde onu yapan kişiler, uygunsuz bir şekilde fotoğrafını çeken kişiler bir örgüt, bir ekip diyebiliriz arkadaşlar. Onlar Şule'yi kaçırıyor. Hüsnü Çoban ise büyük bir hayal kırıklığına ve büyük bir şoka uğrayacak diyebiliriz kızı Şule için. En başından da dediğimiz gibi Hüsnü Çoban'ın hiçbir zaman evlatlarından, çocuklarından yana tam anlamıyla yüzü gülmedi. Hep başına bir belalar açtılar, hep bir kötü olaylar yaşadılar diyebiliriz. En sonunda bunu Şule yaptı. Sırada ise Haydar Berk var herhalde arkadaşlar. Büyük ihtimalle o var. Biraz daha büyüse o da olacak. Şule'nin arkadaşı da kötü birisi bu arada arkadaşlar. O da böyle olaylara karıştı tabii ki de. Bunu da söyleyelim. Arka sokaklarda Şule şimdi birlikte oldu o adamla. Hamile olma ihtimali var mı? İlerleyen bölümlerde böyle bir sarsıcı bir gelişme yaşanabilir mi? Bu soru da çok geliyor arkadaşlar. Öyle bir şey yapacağını düşünmüyorum senaristin. O kadar abartacağını düşünmüyorum. Bu arada Selim ve Mesut da tam anlamıyla ekibe giriş yapıyorlar diyebiliriz gelecek haftaki bölümde. Mesut sorgu odasına girişini yapıyor. Ekip heyecanla Mesut'u izliyor, takip ediyor. Arka sokaklarda Ali karakterini oynayan Alp Korkmaz'a sezon sonunda teklif gitmesi bekleniliyor. Bakalım kabul edecek mi yeni sezon için? Sizler de olacaklardan önceden bilgi sahibi olmak isterseniz bence kanalımıza abone olmalısınız. Pişman olmazsınız. Mesut'u sevenler de videomuzu beğenmeyi unutmayın.